Merhaba sevgili takipçilerim. Ee, bu benim en sevdiğim kaktüslerimden birisi. Kaynana topuzu oluyor kendileri. Şöyle bakalım, tomurcuğu var. Birkaç gündür e, açmasını bekliyordum açıkçası. Bugün kontrol için çıktım ve çok olağanüstü bir görüntüyle karşılaştım. Bu arkadaş öncesinden açmış ve maalesef artık soluyor. Zaten bir gün falan canlı kalıyorlar ama asıl beni çok mutlu eden ve şok eden işte bunlar. Ne kadar güzeller değil mi? Bakın. Burada gördüğümüz arkadaşlar şu yapı bitkinin erkek organı değil, dişi organı pardon. İçerisinde gördüğümüz bunlar da hepsi polenleri. Bu şekilde döllenme gerçekleşiyor. Ee, farklı kaktüslerle e, bu tozlaşmayı yapıp farklı çiçekler elde edebilirsiniz. Çok mükemmel değil mi? Bir buket çiçek gibi. Tek üzücü tarafı çok çabuk soluyor olmaları maalesef. Yani şu an bana çok büyük bir hediye verselerdi herhalde bu kadar mutlu olamazdım. Kaynana topuzu.
You were the shadow to my light.